Osman ben koyuyorum brom Ignite Renekton. Of, Osman gelince bir güven geldi şu an. Ben Ignite Renekton'um abi. Ya da TP Renekton muyuz ya? Yok kanka, Ignite yani. Baba haftada kaç gün salona gidiyorum? Ben 7 gün salondayım da ağırlığı 4 gün kaldırıyorum bro. Af be, o Oğuz yok mu karşıda? <laughs> Bir tane win verseydi. Evet, şeyi kapatıyorum arkadaşlar. Beti kapatmaya hazırlanın. Kardeşlerin kralısın Osman'ım. Neredesin? İyi. İyi. <laughs>
<laughs> Aleyküm abi.
Ananı aleyküm selam abisi. Hoş geldin. Ne mi uyandın brom?
Evet abi.
Bristol uyku düzeni.
Evet, kahvaltı yapıp geldim hemen.
Yeni uyandım. Osman offer var mı? Oğlum ne oluyor lan? Adamlar burada Vel'Koz Q'su gördüm ha. Offer var mı brom?
Offer.
Var var, gel. Ben biliyorum offerları.
Abi yok ya.
Yok mu offer?
Offer yok da biz zorluyoruz takımları.
Ya nasıl olmaz?
<clears throat> Ya TCL'den yok zaten.
EMEA'yı kasıp. Ya biz mi bir takım yapsak? Los Kirdos diye. <laughs>
Mesela <laughs>
Adam sabah öyle yazıyor. Abi bir takımda siz yapın Los Kirdos diye. Nasıl kahkaha attım ya. Dedim Los Kirdos ne koyayım? Los Döldos. <laughs> Los <laughs> Los Döldos mu kanka?
yapsak mı abi ya bir
<laughs> Revanş yayında altına mı sıçmış?
fena yaralıyor.
<laughs> Tamam hadi. Başladı oyun. Tryhards arkadaşlar.
Bir level 3 top yapayım o zaman ben.
Değil mi diyorsun? Oğlum Riven piçi. Centilmen bebeğim dinlen bebeğim dinlen. Çocuk çok centilmen bebeğim dinlen. Artık anlamıyorum. Güzel mi? It's fine.
Geldim, flash'ı var mı abi?
Yok kanka, hiçbir şey yok ya. Ordu da yok.
Ya öldü o zaman bu. Ananı
O ne kanka?
ananı
Tamamdır kanka, haber verirsin.
Abi W otomatikte kalmış. Atamadım W.
Tamamdır bro. Vinciler domalın kanka. Vinciler domalın kanka yavaştan. Verdin turuna.
Ne oynadım acaba bu çarda en son ya?
Dos döl dos. Dos döl dos ha. <laughs> Geçen nasıl senin çağrıda biri vardı kanka öyle?
Abi başkası A'ya A'ya yapmıştı ki.
Ya beni işte aynen.
İşte o mu acaba?
Aynen beni biri kandırmış akayım.
Fena ayağıma dolaştı yalnız.
Sen dedikten sonra ben de sandım ki sen taşak geçiyorsun. Sonra biri beni öyle eklemiş. O geldi aklıma. Renk var mı bro?
Tapa bekliyorum yine. Ezikler öldü.
4 levelini biliyordu Panky. Baksana ediyorum elimde Long Island bebeğim gel geceleri online'ım. Yazın güler kışınsa Survivor.
Oo, hayat bitti ya.
Ben öldüm. Aha ölmedi. Panky Basic Q, aman tanrım.
Helal abi.
Adamın anasına.
Kritikte.
Taşıyoruz ya bu oyunu.
3-0 oldu Diana bir anda ya.
Yok kanka. Riven var ya, o Riven'in kafasını kopardım kanka. Osman gelince gameplay'e buff geldi şu an, haberiniz olsun yani. Hissediyorum parmaklarda. Aha adam bir şeyi bıraktı lan lane'i. Riven.
<clears throat> Lazımdı böyle bir şey bu oyuna.
De karşı oynamak istemiyorum ama ya. Ben bu ezik Riven'i s**mek istiyordum. Geleyim mi Diana'ya?
Yok ya abi.
O geldi bana. Sen gelir misin bana?
Yo yo, gelemem. Çok ters saydı yani bu oyun. Ya abi. Bu adam çok güçlü abi. Diander'ı bitirmiş yani.
Diandır'ı bitirdim. Yok lan.
Bitiyor ya baksana.
Ha.
Base'de bitecek. Bayma Diana buram.
Git oğlum bir ya.
Dur abi, ben Dodo'ya dönüşüp dakika 6'da Drake alayım ya.
Tatil planı yok mu ya Azm'ın?
Var abi, hafta sonu gidiyor.
Nereye?
Ama tatile değil ya. Adana'ya.
Ha. Yengenin yanına.
Aynen.
Değil mi?
Tatil Temmuz ortası abi ya.
Tam sezonda gideceğim diyorsun ha?
Aynen. Bir dom almak istiyorum ben.
100'lük olur, 150'lik olursun ya.
Rahat. Ben geçen gittim abi işte 4070-80'lik oldum valla.
Güven geliyor. Sen nereye gideceksin abi? Ben evdeyim ya. Bu yaz.
Beni kesti adam, mal mısınız?
O öyle bir şey nasıl oldu ya?
Alistar bok abi.
Bir yıldız mı?
Ama bu adam büyük özürlülerden zaten. Biz daha önce kavga etmiştik bununla seninle. Hatırlıyorum ben bu adamı.
Aa! Ananın a**ayım. Kessene şunu kanka, summoner'ları yok. Ha.
Kayacağım tapa.
Sanki normalde Alaçatı Bozcaada gez. Bozcaada ne oğlum? Ben sene var ya kanka nerelerde? Bu yaz evdeyiz yani. Gıcık nerf'inden önce aynen atıyorduk.
Kayalım abi seninle bir tatil.
Atalım kanka. Hazır, hazır ol sen. Bundan ama nasıl bir bok kokusu geliyor yani.
Yo yo, bende oyun. Daha günün ilk sigarasını içemedim diye böyle şu an.
Daha ilk touch blue diyorsun.
Onu yapamadım daha.
Ha, bunun karşında kimse yok lan aynen.
Zed mid'de, tapta adam yok.
Şimdi geldi kafası.
Yok mu ya buraya?
Gel. Benim ultim yok kanka.
Adamlar tapta. Ha, botta adamlar. Gelebiliyor musun abi?
Yok. Yani diyorum ama direkt tek yeme işi burası.
Tamam ama.
Aha.
Aa, es yok, es yok.
Başa.
Tamam, dikkat et.
Riven'dan duman çıkıyor ya. Bota gitti şimdi de.
Adamı nasıl s**tiysem herif bir daha lane'e gelmedi kanka.
Fena domalttın ya.
Ama ne dash.
Lavun flash'ı yok yalnız.
Da Botta seks var kanka, baksana.
Olay yerindeyim, olay yerindeyim.
Knight'ın gelse salağa dive'ım ya. Öldü mü o? Öldü.
Ya bayma Vel'Koz bro.
Bravo bro. Ne yapayım? Nişanlı Rabia mı oyuncu PC'si? Nişanber abi mi? Oğlum ne güldüm ya o videolara. Ben daha geçen yeni dün izledim abi hepsini. İki videoyu da. Testo'yu pek böyle sevemiyordum ama böyle Testo'nun böyle gülmeleri falan o videolarla birazcık kanım ısındı nedense Testo'ya. Harbi çok iyi videoydu ikisi de. Özellikle ikincisi daha iyiydi bence ilkinden yatla çıktıkları. O aptal Suo'ya dive mı atsak ya?
Bu adamlar nasıl ölüyor ya Zed'e? 2v1.
Fena oynuyor ha.
Geliyorum abi. Diana çıkmaz midde adam. Burada Vision var. Lane geliyorum abi.
Tamam. Diana mı geliyor dedin sen?
Yo. Vel'Koz geliyor gibi ama.
Atacağız ki ya. Dive.
Yo, dive değil, dive değil. Aa geliyor bak bak, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam bekle. Yasuo, Yasuo. Xerath ultisi attım sana. Hadi be oğlum. Hadi. Abi 2 saattir setup yapıyoruz. Şuraya kimse yürümüyor amına.
Adamlar 4 kişi geldi bir anda, bizimkiler uyuyor ya. Yani kesemiyor olmaları lazım.
Aha aha aha.
Aynen. Oğlum Alistar.
Şizofren Star.
Bu Zed sıkıntı abi ya.
Aynen Zed bayağı iyi oynuyor bir de sen. Kanka alma ya baby base at ben.
Bu maç Randuin lazım değil abi ya.
Değil mi?
Değil değil.
Abi armor itemi tatlı olur ama yani.
Sterak yeter bence. Kanka. Bir de Zed'den salabilirsin.
Oğlum bu adam Eclipse'i nereden aldı lan bu Riven? Ben bunu götünden s**tim buradan. Dive mi ya buna? Dive bence. 1'e 2. Hadi be.
Helal abi. Sıkıntı yok. Drake'i de aldık.
Kalırsak o da sarar. Adam ölmüş kadar oldu ya. Adamın flash'ı yok ya. Lucian bir şey yapamıyor musun? Ben dövebilir miyim ya? Ama ileriye kaçacak lavuk değil mi? Yok ama.
Var bu. Ne alemde oralar bra? Öyle.
Hiç sıkıntı yok.
Oh, ben bayıldım.
İyisin iyisin.
Ultisi var mı?
Abi koşuyorum, var var. Ah be.
Yok ya.
CC chain kötü oldu. Hadi oğlum.
Ultisi yok. Zed'in de yok kanka. Bence bura oynanır ha. Peki. Oh, nice. Zed'e de gitmez. Gitmez miyiz lan? Ultisi yok ama.
Gireyim.
Dikkat et. Dikkat et.
Ama koyayım. Cin gibi ya o çocuğu.
Adam cin gibi harbi oynuyor ha.
Ama Alistar uçuyor yani. Oç Star botta hala.
Onun evladı Star yani hiç mide bile tutmuyor ya kankam.
Suratını s**eyim çocuğu ya.
Lucian baktık mı ya ona kanka? Cevdet Alistar'ı gibi değil ya bu.
Oğlum daha yeni geldim beyler ben.
Bak ya.
İlk maç ilk win. Şu skoru güncelleyin.
0 v 3L. Oğlum ben 12 levelim, Riven 9 level. Bada top cap GG.
Drake istiyorum abi.
Ben bu site'dayım. Alistar lazım ya. Bu oyun var ya bugün 3 kere Riven'e karşı oynadım ya. Zed nerede?
Hiç bilmiyorum.
Tamam gördük.
<laughs>
İyi yaşa bro.
Beraber abi. Bu lavuklar midde satacak gibi hissediyorum ben.
Bana yardım lazım.
Gelemiyoruz. Drake'teyiz.
Ya abi Zed senin ben şerefini koyayım. Neyse Drake'i alırsak o da kıyaktır ya. Zed ulti multi kullandı bana. Alalım onu.
Ananı s**eyim senin. Alistar!
Ali Yıldız. Aha. Berat aç oğlum elleri.
Xerath ulti.
Aa, abi Alistar var ya bütün killleri patır kütür alıyor amına koyayım.
Ya bunlar niye oynamıyor buraya?
Kanka şuna şuna Lucian. Adamların dibine girme oğlum koyayım.
Lucian çok bayıksın brom.
Renekton benim gibi oynuyor adam Lucian'a. Lütfu. Dog. Geliyorum lan. Aptal Star geliyorum ha. Vur şaya aptalın evladı. Gitti amına.
Soul point gitti abi yalnız. Oyun zora girdi bir anda.
Aldık sandım Drake'i de götümüzde patladı. Daha bir sakin olalım. Şu benim site'da. Ne aldı oğlum o adamlar Herald? Oy Zed'in item.
Ben senin sayedene geleceğim ya.
Zed'in itemlere sakın bakma. Riven'ın flash'ı yok aslında.
O adam Atakan Atakan.
Ama mid'e gidiyormuş adamlar. Ayık ya adamlar da. Abi kaç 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 kaç. Yukarıdan 3 kişi geliyor.
Oğlum Vel'Koz tek attı.
Aha.
Diana'ya bakamıyoruz mu? Bunu attım sana kanka. Tek göz sala. Güzel. Xerath, Xerath.
Devam devam Diana'ya.
Xerath geliyor ufak ufak. Xerath kapatıyor lan. Kapatıyor. Flash'ım var. Çok iyi. Çok iyi. Muazzam. Atakan ya. Kafamı duvara vurdum ben.
Atakan ya. Bu yeni olay çok kötü. Adam 8-0 shutdown vermedi bana. 300 gold.
Niye? Gerideydik diye mi oluyordu o? Niye?
Ya, Team Gold'una göre abi. Takım Gold'u önemliymiş artık. Bok gibi. E ben 10-0 oynayayım o zaman, ölüp durayım hep.
Adamla bence aynen. Bir bakımdan da yine fena da değil ya. Bilemedim valla.
Pro play için iyi, iyi mi?
Aynen.
Belki olabilir ya. Geldim.
Dive miyiz buna? Stride Breaker'ın falan var.
Vision var ya adamın. Mid'de bir şey oluyor.
Koşuyorum ben de oraya.
Alistar ölüyor gibi.
İyi bu pozisyonumuz iyi ya Osman. Diana'ya mı baktık? Ben biraz bununla kapışıp kaçacağım. Zed geliyor.
Bakabilirsin abi.
Tamam da buradan bakabilirim.
Yemin ederim Vel'Koz herkesten fazla vuruyor ya. Burada adam.
Diana mı?
Gidiyorum. Evet.
Bakayım. Zed'i alalım. Alamıyoruz mu? Bas, ben sana W veririm.
Alamıyoruz. Smite'ım yoktu ya.
Buna flash W atabilirim ha.
Direkt followlarım öyle bir şeyde.
Dedim bence var ya, hala ultisi falan var ha.
Var var. Full o.
Atmadı. Ben base atıyorum Drake az. Osman Adanın neresine geliyor? Hürriyet Mahallesi'ne geliyor. Aha Zed'i öldüreceğiz gibi. Güzel öldü. Çok iyi kick. Nice. Keleş olarak.
Ben direkt gidiyorum.
Tamam. Alacağız mı ya bunu? Çık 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 çık.
Diana'nın ultisi yok.
Bak adamın W'si yok, adamın W'si yok.
Flash'ı da yok lan galiba onun.
Ananı tutsam s**miştim.
Aa Diana ölüyor lan. Diana ölüyor. Buraya baksana. Biz gelemiyoruz. Kovalıyorum onu.
Ya Zed bayma brom, hadi bayıklık yapma brom.
Nice. Baron.
Baron.
Alalım Rıfat diye gel.
Hadi bir abi.
<laughs> Ya oğlum sen niye yedin koyayım?
Abi ben nasıl yiyorum bunu ya?
<laughs> Ama çok profesyonel de Osman'ım.
Çok dalgınlığıma geldi.
Bir de çok iyi zamanda yaptık kanka kollamayı ya. Osman'da dınk diye flash sesi geldi ya.
Yeni yeni uyandım ya, ondan yedim ya.
<laughs> Tek Osman yedi koyayım bu arada. Chatten kimse yemedi herhalde. Kırmızı yapalım abi. Ben de yedim abi. Ben hep Reels'larda yiyordum. Canlı yemenin tadı da bambaşkaymış ya arkadaşlar. Çok Osman yedi.
Flash gitti durduk yere.
Ne kadar kritik o flash biliyor musunuz?
Vallahi. O flash angle'ına bakıp duruyordum kafamın içinde.
Yavaş yavaş bekleyin, bot wave'i getiriyorum. Ya şu Vel'Koz gözükünce Xerath direkt bir ulti atsın şuna ya.
Hı. Top wave'i fixlememişiz.
Xerath gitsin takılalım burada diyeceğim de ne yapabiliriz ki adam.
Top'a dönelim ya.
Bir Alistar bırak şu işleri.
Bu kim lan?
Oğlum ne oluyor lan? Bu damage'ları kim atıyor bana? Diana. GG. Oh be win aldım ha valla. Onun eline koluna sağlık.
Eline sağlık abi.
BG.
Daha %5'imizle bile oynamadık ya.
Top cep.
O boklu dolara benzemem abi.
Abi DC. İyi, %5'te win aldırırız ha kanka. Evet, Oğuz Kant klibi geldi. Ananı 20 geldi. Oğlum bu ne lan, adam bana benziyor ama Oğuz.
Aa Panky. Uğur abi. Doğa var tam.
Oğlum adam bu. Ne diyor lan koyayım?
<laughs>
Adam Türk değil mi kanka? Ne dedi lan ama öyle falan yaptı. Arda Asilkan.
Aa Panky.
Biz de mi bundan ya? Türk abi deli amıyım.
Uğur abi. Dolar kalk.
Gerçi buraya giren kanka deli oluyor zaten. Başka ne olacak ki? Osman'ın size en sevdiği şarkıyı açayım.
Bu gerizekalı herif profil fotoğrafına da beni koymuş azarda ya.
Aa. <laughs> Yayın başlarında bir yarım saat yapsak mı kanka? Barda onu nasıl content?
Seninki fena akar ama.
Ya başımıza bir iş gelir ya. Başımıza bir iş gelir oradan. Bir bec aldı.
Ama hep böyle tetikte olman lazım yani yanlış bir şey söylememek lazım.
Aynen işte sıkıntı yani.